Türkiye'yi temsil eden hayvan ismi nedir?
Eşek.
Aa, niye?
Hadi canım.
Bunu ne?
Tamam hadi güzel hadi yeter.
Niye? Bu ne var ya bu?
Türkiye'yi temsil eden hayvanın ismi nedir?
Bütün herkes hayvan be.
Domuz mu?
Yok abi. Domuz niye temsil etsin Türkiye'yi?
Zürafa mı?
Yok. Türkiye'yi temsil eden hayvan ismi nedir?
Ayı.
Neden ayı abla, ayı değil? Türkiye'yi temsil eden hayvanın ismi nedir?
Türkiye'yi temsil eden hayvanın ismi nedir? Bence savaştan kalma at.
Türkiye'yi temsil eden hayvan ismi nedir?
Türkiye'yi temsil eden hayvan. Bilmedim ama bilemedim.
Türkiye'yi temsil eden hayvan ismi nedir?
Öyle ben bir isim bilmiyorum, hayvan ismi.
Türkiye'yi temsil eden hayvan ismi nedir?
Türkiye'yi temsil eden. Bilemedim.
Evet, Türkiye'yi temsil eden hayvan ismi nedir?
Onu bilmiyorum, o kadar bilgim yok ya.
Aslandır diyorum.
Yok.
Nedir?
Türkiye'yi temsil eden hayvan ismi nedir?
Hayvan ismi Türkiye'yi temsil eden. At mı? Bilemiyorum, ne bileyim ben. <laughs>
Türkiye'yi temsil eden hayvan ismi nedir?
Türkiye'yi temsil eden kurt.
Kurt.